Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş'ta Alanyaspor maçı kadrosu şekilleniyor. Siyah beyazlıların ligin ilk maçına benzer bir 11 ile sahada yer alması bekleniyor.
Beşiktaş'ta Alanyaspor maçı 11'i şekilleniyor. Siyah beyazlıların Yukatel Kayserispor karşısında olduğu gibi bu karşılaşmaya da dörtlü savunma sistemiyle çıkması bekleniyor. Beşiktaş'ta kaleyi koruyan isim ve savunma hattı değişmiyor. Ersin Destanoğlu'nun önünde Masuaku, Saiss, Necip ve Rosier dörtlüsü yer alacak. Orta sahanın üçlü mü ya da dörtlü bir sistemden mi oluşacağı son antrenmanda belli olacak. Teknik direktör Valerien Ismael'in ilk maçın aksine Alanyaspor mücadelesine Ghezzal, Salih, Gedson, N'Koudou orta sahasını deneyebileceği öğrenildi. Orta sahanın bu şekilde olması durumunda Weghorst, Muleka ikilisinin forvette yer alması bekleniyor. Sezonun ilk maçındaki gibi 4-3-3 dizilişi olursa da orta saha Salih Kartal Gedson'la, ileri üçlü ise N'Koudou, Weghorst ve Ghezzal'dan oluşacak.
Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu Beşiktaş maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Hasan Çavuşoğlu eksik olan bölgeler için transfer çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Çavuşoğlu, Tayfur Bingöl'ün Beşiktaş'a transfer süreci hakkında da ciddi bir gelişme yok ifadelerini kullandı.
Daha transfer süreci devam ediyor. Bizim de eksik olan bölgelerimiz var. Bununla alakalı çalışmalarımız sürüyor. Önümüzdeki günlerde daha bir sürecimiz de var. İnşallah eksik olan bölgelerimizi futbolcular tamamlayacağız. Şu anda eksiklerimizin olduğunu da biliyoruz. Görüşmeler falan devam etmiyor. Tayfur'un bu denli açıklamasında kendisiyle de konuştum zaten. Bir bilgi edinmeden böyle açıklamanın da doğru olmadığını kendisine de söyledim. Tayfur'la alakalı bir görüşmemiz oldu. Ama telefon görüşmemiz oldu daha doğrusu. Genel kurulda da ayaküstü Emre Koca da kardeşim, benim de iyi dostumdur kendisi. Söylemişti. Sonra da bir telefon görüşmesiyle şey yaptık ama kulübün ciddiyeti varsa masaya oturulur, transfer gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Ama bununla alakalı transfer çalışmaları ciddi işlerdir. Ciddi işlerde de ciddi olmak lazım. Ciddi transfer olursa kulüpler arası oturulur, konuşulur. Bunun yolları aranır. Onunla alakalı şu anda herhangi bir şey yok. Yani ciddi bir ortada gelişme yok işin doğrusu. Her maç çok ciddi ve zorludur ama rakip Beşiktaş. Türkiye'de önemli bir takım. Büyük takımlardan bir tanesi.
Tabii ki çok zor bir maç olacak. Ama inşallah iyi bir maç olur. Sezon başı tabii takımların, tabii ki her takımın ilk maçlarda hazır görünmeme olasılığı mutlaka olur. Bu bizde de var. Her takımda olabilir. Ama tabii ciddi bir maç olacak. Kendi sahamızda. Tabii ki Beşiktaş'ta yani oynamak büyük bir gurur bizim için.
Beşiktaş'a Juan Mata önerisi. Süper Lig'de bu sezon tüm planlarını şampiyonluk üzerine kuran siyah beyazlılar, transfere ara vermiyor. Kartal, transfer döneminin bitimine yaklaşık 3 haftalık bir dönem kalması sonrasında ikinci bir atak başlattı. Bu doğrultuda savunma, orta saha ve kanat hatları için girişimlerini sürdüren yönetime, İspanya'dan sürpriz bir öneri geldi. Gelen haberlere göre 8 yıllık Manchester United macerasını tamamlayan 34 yaşındaki İspanyol 10 numara Juan Mata, siyah beyazlılara teklif edildi. Kariyerinde daha önce Valencia ve Chelsea gibi kulüplerinde formasını giyen İspanyol 10 numara, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi'nde zafer sevinci yaşamıştı. Dünyaca ünlü futbolcunun kulübe önerilmesi sonrasında hemen harekete geçen idareciler, oyuncuyu teknik direktör Valerien Ismael'e sundu. Fransız teknik adamdan gelecek yanıtın ardından siyah beyazlılar, Mata konusunda girişimlere başlayacak. Başta MLS olmak üzere birçok farklı ülkeden de teklifler alan Mata'nın kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği belirtildi. Nadiem Amiri'de bekleyiş sürüyor. Afganistan asıllı Alman orta saha oyuncusu için kulübü Bayer Leverkusen'e satın alma opsiyonlu kiralama önerisinde bulunan Beşiktaş, Bundesliga ekibinin vereceği kararı bekliyor. Teknik direktör Valerien Ismael'in takıma kazandırılmasını istediği 1.80'lik 25 yaşındaki futbolcunun, kulübünün ikna edilmesi halinde Kartal olmaya hazır olduğu ifade edildi. Amiri, geçen sezon İtalyan ekibi Genoa'da kiralık olarak forma giymişti. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Christian Fassnacht'ı da kadrosuna katmak istiyor. İsviçreli yıldız için kulübüyle görüşmeler devam ederken, 28 yaşındaki futbolcunun sakatlığı Beşiktaş yönetimini tedbirli olmaya itti. Sezona 4 maçta 2 gol ve 1 asistle başlayan Fassnacht için Beşiktaş, Valerien Ismael'in çok istediği futbolcuya dizindeki sakatlık sebebiyle kapsamlı bir test yapmayı planlıyor. Beşiktaş'tan Simon Sohm sürprizi. Beşiktaş yönetimi, teknik direktör Valerien Ismael'le birlikte takım kadrosunu şekillendirmeye devam ediyor. Birçok bölge için transfer çalışmasını sürdüren idarecilerin son olarak genç bir ismi hedefleri arasına eklediği bildirildi. İtalya Serie B Ligi ekiplerinden Parma'da forma giyen 21 yaşındaki ön libero Simon Sohm, Kartal'ın radarında. Geleceğe yatırım olarak transfer edilmesi düşünülen İsviçreli genç futbolcu, libero hattına ek olarak merkez orta saha ve sağ bek bölgelerinde de forma giyebiliyor.
Parma'nın 2 yıl önce İsviçre ekibi Zürih'ten 6,4 milyon euro karşılığında bonservisini aldığı yetenekli futbolcunun, satın alma opsiyonlu kiralama teklifiyle takıma kazandırılmasının planlandığı ifade edildi. İsviçre milli takımının oyuncu havuzunda yer alan bir isim olan Sohm, 1.88'lik boyuyla hava toplarında etkili bir futbolcu. Birebir pozisyonlarda da etkili olmasıyla da bilinen Sohm, İsviçre futbolunun son dönemde yetiştirdiği önemli yetenekler arasında yer alıyor. Genç oyuncunun Parma'yla 3 yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş'tan Tyler Boyd kararı. Siyah beyazlılarla bir yıllık kontratı daha bulunan Tyler Boyd, Beşiktaş'ın planlamasında yer almıyor. Teknik direktör Valerien Ismael'in kararının menajeri aracılığıyla kendisine iletilmesi sonrasında kulüp bakmaya başlayan Amerika Birleşik Devletleri'li kanat oyuncusuna ilk talip olan kulüp Sivasspor oldu. Geçen yıl yarım dönem Yiğidolar'da kiralık olarak görev yapan başarılı oyuncunun da kariyerine Sivas'ta devam etmeye olumlu baktığı kaydedildi. Beşiktaş yönetiminin takımdan ayrılığına zorluk çıkarmama kararı aldığı Boyd'a, kulüpteki alacakları karşılığında bonservisinin verilmesi bekleniyor. Sivasspor'dan Kerem Atakan Kesgin'i isteyen Beşiktaş, bu transfer için Boyd'u takasta kullanmayı önermiş ancak Yiğidolar bu teklifi kabul etmemiş, transferin ancak bonservis bedeli ödenmesi halinde gerçekleşebileceğini iletmişti. Siyah beyazlıların 21 yaşındaki ön liberoyu 10 milyon Türk lirası karşılığında kadrosuna katması bekleniyor. Beşiktaş'ta Alanyaspor maçının hazırlıkları sürüyor. Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında Alanyaspor ile 14 Ağustos Pazar günü deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarına devam etti. Kulübün internet sitesinde yer alan bilgiye göre, Nevzat Demir tesislerinde teknik direktör Valerien Ismael yönetiminde gerçekleştirilen idmanda siyah beyazlılar, istasyon ve taktik uygulamaların ardından şut çalışması yaptı. Alanyaspor maçı hazırlıklarını yarın saat 3'te yapacağı antrenmanla tamamlayacak Beşiktaş, saat 18'de ise Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkacak özel uçakla Alanya'ya giderek kampa girecek.